Şimdi sessiz, güvenli bir alandasın. Kendini bırakabileceğin yumuşak bir yüzeyde. Ve hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece sesime kulak ver. Derin bir nefes al. Ve verirken bedeninin biraz daha ağırlaştığını hisset. Tekrar derin, sakin bir nefes al. Bu nefes bedenine huzur getiriyor. Derin, sakin bir nefes daha al. Her nefeste bedenine huzur geliyor. Ve her nefes verişinde içindeki yük hafifliyor. Şimdi dikkatin bedeninde. Ayak parmakların gevşiyor. Ayak tabanların, topukların, ayak bileklerin sanki sıcak bir gevşeme dalgası oradan yukarıya doğru akıyor. Baldırların, dizlerin, uylukların gevşiyor. Tüm bacakların yumuşuyor, bırakıyor. Ve şimdi kalçaların, pelvis bölgenin içinden geçen sinirlerin gevşemesine izin ver. Sanki sinir yollarını kaplayan bir sıcaklık yayılıyor. Yavaş, güvenli, iyileştirici.
Bu sıcaklık şimdi omurgana ulaşıyor. Kuyruk sokumundan başlayarak omurganın her bir kemiği tek tek gevşiyor. Bel bölgen, bel omurların, sanki aralarındaki gerginlik çözülüyor. Kaslar bırakıyor, gevşiyor. Sinirlerin gevşiyor. Bedenin daha güvenli bir hizaya kavuşuyor. Omurgan yukarıya doğru gevşemeye devam ediyor. Sırt omurların, sırt kasların, omuzlara kadar uzanan bu rahatlama seni daha hafif, daha serbest hale getiriyor. Boyun omurların, ense ve başının altında gevşeme hissediyorsun. Yüzündeki her kısım gevşediğini hissediyorsun. Tüm omurgan gevşemeyle yeniden hizalanıyor. Sırtında, belinde ve bacaklarında bir huzur hissi beliriyor. Şimdi bedeninin herhangi bir yerindeki ağrıyı fark et. Belinde olabilir ya da bacaklarına yayılan sinirsel bir ağrı şeklinde. Ağrıyla savaşma. Sadece izin ver, görünür olsun. Şimdi bir hayal kur. O ağrıyı bacaklarında dolaşan bir sis gibi düşün. Yavaşça bu sisin merkezine, bel boşluğuna doğru çekildiğini hayal et. Orada toplanıyor, küçülüyor, yoğunlaşıyor. Sanki bedenin oraya taşıyor. Ve sonra o merkezde ağrı yoğunluğu bir ışıkla sarılıyor. Bu ışık sıcak, yumuşak ve çözülmeye odaklı. Ağrı sönmeye başlıyor.
Sanki eritiliyor, buharlaşıyor, kayboluyor. Her nefes alışında ağrının çözülmesini izliyorsun. Her nefes verişinde bedeninden biraz daha uzaklaşıyor. Ağrı bedeninden akıp gidiyor. Zihnin ve bedenin birlikte çalışıyor. Omurgan, sinirlerin ve kasların birbirini destekliyor. Bedenin kendi bilgeliğiyle iyileşiyor. Ve sen bu iyileşmeye izin veriyorsun. Bir süre sessizlikte kal ve bu gevşeme halini derinleştir. Hazır hissettiğinde yavaşça nefesini derinleştir. Bedenini fark et ve gözlerini nazikçe aç.